Kayseri'de kontrolden çıkan hafif ticari aracın bariyere saplandığı feci kazada baba ve oğlu hayatını kaybetti. Aynı aileden biri ağır, 4 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Kayseri-Ankara 25. kilometresi Beydeğirmeni mevkiinde meydana gelen kazada Edip K idaresindeki 77 BF 475 plakalı hafif ticari araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak güvenlik bariyerine çarptı. Güvenlik bariyerinin araca saplandığı kazada sürücü ile Üzeyir K, Soner K, Sultan K, Miraç K ve Fatma Nur K yaralandı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda ambulans, polis, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Jandarma ve polis ekipleri yolda güvenlik önlemi alırken yapılan ilk müdahalede sürücü Edip K ile oğlu Miraç K'nin hayatını kaybettiği belirlendi. Ağır yaralanan Sultan K ile birlikte 3 yaralı da ambulanslar ile Kayseri Şehir Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Jandarma ekipleri de kazanın meydana geldiği yolda ve araçta inceleme yaptı. Baba ve oğlunun cenazesi de yapılan incelemenin ardından hastane morguna kaldırıldı. Öte yandan ailenin Yalova'dan Muş'a gittiği öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.